Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on beş kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Son videomuzda bahsettiğimiz gibi bu hafta Çanakkale'deyiz. Çeşitli yerlere gideceğiz. Çanakkale'ye girerken e, şehitliklerde gel-, gelmeden önce insanları ilk karşılayan yer Akbaş Şehitliği biliyorsunuz. Akbaş Şehitliği'nin de acı bir hikayesi var. Bugün size biraz onlardan bahsedeceğiz. Buraya gelirken çok sevdiğim bir söz var. E, Türk kumandanları kumanda etmesini, Türk askeri ölmesini bildi. Harbi kazanışımızın sırrı bundan ibarettir demişti Mustafa Kemal Atatürk. Burada e, tamamen temsili bir şehitlik var. Şöyle gösterebilirseniz şehitliği. Şurada tamamen e, temsili bir şehitlik burası. Size ben bu şehitliğin gerçek hikayesinden bahsedeceğim. Hem devam edelim hem de size hikayeyi anlatmaya devam edeyim. Karşıda gördüğünüz bölge Akbaş İskelesi. Olay da zaten tamamen bu bölgede geçiyor. Bu Çanakkale, bu Akbaş bölgesi e, dediğimiz bölge çatışma alanlarından uzak bir bölge. Yani burası nedir? E, Çanakkale Savaşı'nda yani böl-, cephede yaralanan askerler tedavi etmek amacıyla bu bölgeye geliyor. Bu bölgeden de İstanbul'a gidiyor. Hem devam edelim hem anlatayım ben. Buyurun. Bölgede e, çok sürekli yaralanan askerler, ağır yaralılar özellikle, basit yaralı olan askerler gene kendi bölgelerinde, yani şu anda ileride mesela bir hastane var. Orada tedavi altına alınabiliyor. Orada savaş alanında kurulan bir bölgede tedavi altına alınabiliyor ama bu bölgede dediğimiz askerler savaş dışı kalmış askerler. Yani ne diyeyim, tekrar tedavisi zor, tekrar savaşa girmesi imkansız askerler geliyor. İstanbul'dan da sürekli şeyler geliyor, gemiler geliyor. Cephane için, ikmal için, malzeme için, yiyecek için sürekli gemiler geliyor. Bu Akbaş şehitliğin hikayesi de böyle başlıyor arkadaşlar. Bunu İngilizler duyuyor. Bu bölgede bir ikmal gemisi olduğunu, sürekli bu bölgeden ikmal yapıldığını İngilizler buna haber alıyor. O gün e, Akbaş limanında üç tane vapur var. Bunlardan birinin adı da Halep vapuru. Bu Halep vapuru İstanbul'dan sürekli cephane getirmeye devam ederken, geri giderken de İstanbul'a geri giderken de burada dedi bahsettiğimiz yaralıları alıyorlar, götürüyorlar. E on bir denizaltısı, hem gene sizde şey yapayım hem anlatayım ben. E on bir denizaltısı da bu, bunlardan haberdar oluyor. İngilizlerin E on bir denizaltısı da bunlardan haberdar oluyor. Yalnız şöyle bir şey arkadaşlar. O gün gemi gelirken, o gün gemi gelirken Normalde gelen gemide şey olmuyor. Hilal-i Ahmer gemi, o zamanki Hilal-i Ahmer dediğimiz Hilal gemide olmuyor. Gemide olmadığı için E on bir denizaltısı bunun bir hastane gemisi olduğunu çözemiyor. Hatta bir tane gemi de var. E on bir, bir tane şey, E on bir onu görüyor. Bir tane gemi de var. O onu fark ediyor. Onu görüyor. Tam böyle bombalayacakken diyor ki bunda bir hilal, hilal var. Bu hastane gemisi, ben bunu bombalamıyorum diyor. Ondan sonra yalnız orada e, ikmal yaparken arkadaşlar, o zamanki şeydeki askerlerimiz ikmal yaparken bir yandan da yaraları yüklerken gemiye, o bahsettiğimiz Halep vapuruna Hilal-i Ahmer bayrağını asmayı unutuyorlar. Bu arada da onu gören şey İngiliz denizaltısı, E on bir denizaltısı da bunun e, bir ikmal gemisi olduğunu, cephane cepheye cephane taşıyan bir ikmal gemisi olduğunu biliyor, tahmin ediyor. Ve E on bir denizaltısını, denizaltısı maalesef Halep vapurunu torpidoyla bombalıyor. Ve burada maalesef altı yüze yakın, altı yüze yakın askerimiz o vaziyette yatıyor. Maalesef ölüyor. Yani zaten yatıyor dedim. Zaten kötü bir durumdalar. Şurada da kitabesinde size az çok bir gösterdim şuraya da.
Ya çıkmış buraya ne var tam bu? Hı?
Yani.
Tam tepeye çıkmış burada abi.
Yani bu bölge
Kim bilmiyor diyorlar, yolu yok gidiyor. Nasıl?
Çanakkale'nin tam bir girişinde
Nasıl öyle?
Buraya nasıl çıkmış?
olan bir bölge.
Kim biliyor nasıl çıktı?
Öyle diyorlar.
Gören var ya, gidenler biliyorlar ya.
Onun götürdüğüyle bugün bu teknolojiyle bir
Bu e, bahsettiğimiz bölgede arkadaşlar son yıllarda burada büyük bir yangın çıkıyor. Büyük bir yangın çıkıyor. Yangın söndürülürken savaştan çok sonra yangın söndürülürken burası tesadüfen bulunuyor bu bölge. Ve ondan sonra zaten bu Akbaş şehitliği bu bölgeye yapılıyor. Tabii biraz buralar tepe olduğu için daha böyle ulaşımı kolay bir temsili bir şehitlik yapıldı bu bölgeye. Size bahsettiğim olay arkadaşlar, o gün gerçekten çok kötü bir an yaşanıyor. Bütün yaralı askerlerimiz, yani tedavisi çok zor askerlerimiz kahpece bir şekilde maalesef bir İngiliz e, botuyla, İngiliz torpido botuyla maalesef batırılıyor. Ama şöyle de bir şey var.
O gün belki bayrağı, o dediğimiz Hilal-i Ahmer bayrağının şeyi çekilmiş olsaydı, göndere çekilmiş olsaydı belki de bu yaşanmayacaktı. Şimdi bu savaşta her şey mübahtır diyoruz, biliyoruz. Çünkü savaş, savaş bu. Yani savaşta maalesef e, yani her şey yapılabiliyor. Yani sonuçta bunu İngiliz gemisi de bir şey olarak biliyor. Bir ikmal gemisi olarak, bir cephe, yani bir cephane yüklü bir gemi olarak biliyor. Belki de ondan vurdu. Yani onlara, onlara da bir şey diyemiz ama gerçekten kötü bir şekilde cereyan ediyor bu olay. Ve o gün askerlerimiz üstlerinde ne varsa, nasıl şehit oldularsa, nasıl can verdilerse bu topraklar için, aynen o şekilde nasıl böyle denizden çıkartıldıysa, cephede nasıl yaralandıysa, artık kolu mu koptu, bacağı mı koptu, yaralandı mı, yani nasıl bir kötü bir halde artık orada can verdilerse hepsi bu bölgeye oldukları gibi gömülüyorlar. Bu gördüğünüz taşlar yüz on yıllık taşlar arkadaşlar. Bunlar işaret taşlarıdır. Buralarda mezar olduğunu gösterir. Çanakkale'ye gelirken şehitlikler bölgesini gezmek isteyen arkadaşlarımıza Akbaş şehitliğinin, gerçek şehitliğinin olduğu bölgeyi sizlere gösteriyoruz arkadaşlar.